Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün deniyoruz ve bunu deneyeceğiz. Kapağını açtım bu arada, asla denemedim. Böyle bir neliymiş bu arada. Rengi hafif sarı ama şeffaf gibi. Sarı şeffaf. Öyle bir şey. Çok merak ediyorum tadını. Neliymiş bu arada, hemen söylüyorum. Misket limonlu ve nane aromalıymış. Zaten buram buram nane kokusu geliyor. Yani size anlatamıyorum bunu. Bakın. Bak, ben zaten naneyi çok seven biri olarak buna bayıldım. Bu şekilde göstereyim. Böyle. Kızılayım bu arada. Deniyoruz. Bir dakika. Yani arkadaşlar, nasıl diyeyim size? Böyle ekşimsi, tatlımsı, böyle çok değişik bir tat, çok güzel. Favori sodam yani, başka hiçbir soda içmem diye düşünüyorum. Çok iyi. Yani iyi ki bu, yani iyi ki bu çok güzel. Bir de Cool Lime'ın tadına benziyor. Bir de zaten bu çok soğuk. Aşırı soğuk. Ama tabii ben noodle falan pişiriyordum. Soğudum. Öyle. Neyse. Ay şey ısındı. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Mükemmel yani. Alın aldırdım. Çok sevdim. Bu kadardı. Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Daha fazla bu deneme videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like. Bye bye.